Nereye gidersin Salih ağa? Veda etmeden mi gidecektin?
Benim yüzümden neler geldi başınıza. Gidiyorum ben. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Helal olsun da. Nereye gidersin?
Bakarım ben başımın çaresine.
Bakarsın tabii, koca adam olmuşsun.
Ankara'ya gideceğim ben.
Kimin kimsen var mı senin orada?
Mustafa Kemal Paşa varmış. Hasibe ana anlattı. Onun askeri olacağım. Bize ettiklerinin hesabını soracağım ben ondan.
Bu vatanı sahipsiz sanmışlar efendiler. Bilmezler mi biz bu topraklara canımızla, kanımızla sahip çıktık? Onu vatansızların kirli emellerine, hasmımızla tokalaşan ellerine bırakır mıyız? Leon, ne işin var senin burada? Abim görürse öldürecek seni.
Seni merak ettim. İyisin. Tanrı'ya şükür.
Leon git buradan, biri görecek. Artık benimle de tehdit edemezler seni. Gidiyoruz biz buradan.
Nereye?
Aydın'a. General Cevdet sürüyor bizi yarın sabah.
Ben de gelirim peşinizden.
Olmaz. Leon anla artık, yalvarırım. Sen ve benim aramda bir şey olamaz. Unut beni. Öldü kabul et.
Yüreğimde diri olduktan sonra öyle kabul etsem ne fark eder?
Leon git buradan, biri görecek.
Hilal. Bırakmam seni. Bırakmayacağım.
Git. Git. Git.
Hele?
Abi.
Ne işin var senin bahçede?
Bunu Mehmet'e verir misin?
Tamam, sen de Salih'in yanında ol. Bir yere gitmesin, güç ikna ettim zaten.
mister Hamilton.
Bana veda etmeden mi gidecektiniz Mirliva? Bu kadar hukukumuz vardır diye sanıyordum ben.
Bana yardım etmeye mecbursunuz.
Hı? Ya? Hangi hususta? Siz bana değil Vasili'ye itimat ettiniz. Ondan medet umdunuz ve şimdi netice ortada.
Medet ummak demeyelim. Karşılıklı menfaat doğrultusunda bir anlaşma yapmıştık diyelim.
Öyle mi? Öyle mi? Siz Yunan idaresinin gözünde aç bir Osmanlı askerinden ibaretsiniz sadece. Siz hemşirenin gözünde tiksinilecek, iğrenilecek bir vatan hainisiniz. Siz Mirliva ben olmadan hiçbir şeysiniz. Vasili'nin sizi kuvvacılara yem etmediğine dua edin.
Ne diye buradasınız o halde? Neden çağrıma icabet ettiniz?
Size bu hayatta benden başka hiç kimseden fayda gelmeyecek. Sizi bir kez daha kurtarıyorum. Çünkü nihayete erdirmeniz gereken bir vazife var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.